Merhabalar. Şimdi izleyeceğimiz skecin konusunu Metin ve Batu, Metin'in YouTube kanalından izleyicilerimizle birlikte buldu.
<laughs> Ya skeç bulmanın bedava yolunu buldu ya. İnanılmaz.
Aynen. Fikir de e, bir şeyler almak için parasını biriktiren bir gencin hikayesini izleyeceğiz. E, şu anda var mı hali hazırda bir şey almak için para biriktiren?
Evet.
Alabiliriz bir mikrofon.
Ben Fransa'ya gitmek için para biriktiriyorum. Büyüyünce Fransa'ya gitmek istiyorum.
Çok biriktirmen lazım şu an.
Evet.
Şimdiden başlaman doğru bir karar.
<laughs>
Şimdiden başlamadım. Yaklaşık üç yıl önce başladım zaten.
Üç yıl önce başladın. Fransa'da nereye gitmek istiyorsun?
Ee, arkadaşımı görmek istiyorum.
Arkadaşını görmek istiyorsun. Arkadaşı orada mı yaşıyor?
Evet. Evet.
Ne yapıyor? Okuyor mu orada?
Ee, babası Fransız olduğu için oraya taşınmak zorunda kalmışlardı.
Şey...
Onu görmek istiyorum.
Ha, burada arkadaşlarınız taşındılar.
Evet.
Süper. Göreceksin.
Evet.
Oraya gitmişken de bir alışveriş yapayım.
Evet. <laughs>
Disneyland'a da gideyim istiyorsun.
Evet.
Güzel. Ee, ba- başka bir hayalin var mı? Yani uçak bileti falan mı biriktiriyorsun? Bildiğin kendi paramla gideceğim mi dedin?
Evet.
E demedin mi baba bilet al ben arkadaşımı göreyim?
Yo. Ee,
Ne güzel yetiştirmişsiniz. Nasıl oluyor böyle çocuk? Ben yani biz de böyle yapalım.
kuzenimle bir an karar verdik.
Kendini karar verdin ve biriktirmeye karar.
Evet.
Çok güzel. Bravo sana. Anneme babama yük olmayayım, kendim biriktireyim diyorsun.
Evet.
Alkış sana gelsin o zaman. Tebrikler. Var mı başka seyircilerimizden böyle garip bir şey yani? Bir şey almak istiyorum. Araba, ev, bilmem ne. Böyle bir hayal kuran. Şurada biri var. Hemen balkonda.
Merhaba.
Buyur kardeşim.
Ben geçen sene arabamı sattım.
Evet.
Buna pişman oldum. Şimdi arabamı geri almak için para biriktiriyorum.
Harika. <laughs> Geçen, yani bu yani merak ediyorum. Kaça sattın, kaça geri alacaksın?
Arabamı kırka aldım ben.
Kırk.
seksene sattım. Şimdi yüz yirmiye almak için biriktiriyorum.
Harika. Bir an evvel al çünkü her hafta araba uzaklaşıyor. yüz otuz yüz kırk diye çok güzel bir şey ya. Harika. Üstüne söyleyecek bir şey yok. Buyur Hilmi Bey.
Metin ve Batu yazdı. Alamayazam geliyor. İyi seyirler.
On bin üç yüz, on bin üç. Bu ne ya? Ana ne ya? Eski para vermişsin ya.
Oley be, oley be. Telefonu almak için var ya sadece üç yüz liram kaldı. Seni alacağım, seni alacağım, seni alacağım, seni alacağım. Telefonum olacak, seni alacağım.
Ne yapıyorsun lan ergen?
<laughs> Telefon için para biriktirdim, onları sayıyorum.
Oha! Bu kadar parayı sen mi biriktirdin?
Evet, alın teri.
Saçmalama lan, hangi alın o? Doğru söyle, nasıl buldun onları?
Ya çalıştım, çabaladım yani. Ha, biraz babamın cüzdanından aldım. Ee, annemin çantasından biraz aldım. Ama en zoru babaannem oldu. Baksana.
Oha, o ne ya öyle?
Mor elli bin. beş yüz bin.
Yok oğlum, ne beş yüz bin, elli bin bu.
Ha, babaannemin koynunda bir sıfır gitmiş demek ki. <laughs> Bunu da eskiden elli liraya değiştireceğim. Çok az param kaldı. Telefon alacağım. <laughs> Ee, niye ya?
Telefon alacağım. He, alırsın alırsın.
Allah Allah. <laughs> Sokak röportajında çıkar telefonunu göster diyen dayılara telefonumu gösteremeyeceksem niye yaşıyorum?
Çok doğru ama beni hiç ilgilendirmiyor, ben çıkıyorum.
Nereye?
Sana ne?
Aa, ağzımdan kaçıverirse sevgilinle buluşacağın anneme doğru.
Bak seni bitiririm ha.
Aa, bitirirsin. Biz biteriz ama azalmayız kızım. Çık.
O ne ya?
Telefonum olsa fon müzik verecektim işte. Telefonum yok ya.
Ay hareketlere bak ya. Bak sen önce ablanla düzgün konuşmayı öğreneceksin, tamam mı?
Annemle de düzgün konuşabilirim. Anne derim, ablam ders çalışacağım diye sevgilisi Tuğan'la sinemaya gidiyor derim. Böyle yan yana oturacaklar derim. Ağızdan öpüşecekler derim. Sosyal mesafeyi hiçe sayacaklar derim.
Ya vallahi döverim seni Metin ha.
Ya. Ama iki yüz lira verirsen hiçbir şey demem abla.
Susacaksın.
Tamam.
Al ulan al.
<laughs> Telefon alacağım, telefon alacağım, telefon.
İnşallah aldığın gibi böyle paramparça olur, yere düşer.
Anne!
Bağırmasana ya, sus.
elli lirayı da ver o zaman.
Zıkkım! Zıkkım! Anne ara! Anne, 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 anne!
Abartma ya, sadece bir kere anne dedim.
Sus Metin.
Hayır ulan sen nereye? Anne ben Eylem Nazcanlara ders çalışmaya gideceğim.
Anne ben Eylem Nazcanlara ders çalışmaya gideceğim.
Metin?
Ezberledik artık bu lafları anne.
Anneciğim vallahi ders çalışacağım ya.
Anne iki yüz lira verirsen gerçek bilgiyi veririm sana.
Anne sakın verme iki yüz lira. Benden de sana Tuğhan'la sinemaya gideceğimi söylememem için iki yüz lira kopardı.
Ne?
Ya sen ne salaksın ya? Ben bu bilgiyi iki yüz liraya satacaktım ya. Böyle salak yani olur mu böyle?
Ah susun! Kimse bir yere gitmiyor. Belim koptu zaten sabahtan beri. Kalıyorsun bana yardım ediyorsun Tuğba.
Etmeyeceğim ya.
Para veririm.
Ben yaparım.
Al.
Ne yapıyorsun?
Temizlik robotunuz hazır. Tozları nereye boşaltayım?
Ya oğlum yapacaksan sen de doğru düzgün yap şu temizliği.
Kaç para vereceğim?
elli lira veririm.
Ha, tamam. Ne yapacağım?
Camlar silinecek, koltuklar silinecek, yerler silinecek. Ondan sonra banyo, tuvalet tekrar yapacak. Camlar tekrar tozu alınacak. Ondan sonra komple apartman silinecek, bir de sokağın tozu alınacak.
Yemek de yaparsam altmış beşe yaparız.
Kabul.
Tamam.
Bana salak diyene bak ya. altmış beş liraya ne yapacaksın ya?
Devir çalışma devri, ne yapalım? Allah Allah.
Doğru. Ben gidip o zaman ders çalışayım. Daha çünkü üniversiteyi bitirip işsiz kalacağım.
Tamam.
Hadi git.
Anne, aman basma oralara ya, yeni sildim.
Lan Allah Allah manyak.
Topunla bas.
Ne oluyor ya? Çocuk işçi mi çalıştırıyorsun gelin?
Ya yok, gönüllü işçi anne bu, para biriktiriyor senin torunun.
Ha iyi aferin aferin çalış sil sil süpür.
Babaanne, e, kılamadığın namazlar varsa cüzi bir ücret karşılığı kılabilirim.
Lan git tövbe de Allah Allah.
Allah ne var ya?
Tuvalet kağıdı bitmiş gelin yedin mi ne yaptın?
He yedim anne. Akşama da yemeğini yaptım. Sen de yer misin?
Terbiyesiz konuşma. Nerede bu tuvalet kağıdı bitmiş ya?
Ben daha yeni almıştım onu. Metin?
Ben onu sattım ya.
Niye?
Yarın çok yükselmişti, ben de kara borsadan okuttum, ne var?
Ya Metin, para için yapmayacağı şey kalmadı ya.
Bazı şeyler var anne.
Çok şükür, şükürler olsun.
İyi bari.
Ya anne tamam buralar bitti. Hadi şu altmış beş lirayı ver de hadi ben gideyim ya. Sonra yaparım.
Tamam, al, al hadi.
Telefonu alacağım, parayı biriktirdim. Telefon alacağım, telefon alacağım, alacağım.
Parayı buldu ya götü başı ayrı oynuyor.
Telefon alacağım. Hadi bakayım. Ben gidiyorum canlarım. Şöyle gönlümce telefonumun rengini seçeyim teknoloji mağazasında.
Lan rengini seçsen ne olacak? Kapla kullanıyorsun zaten. Rengin bir önemi yok ki.
Doğru, doğru.
Metin, sen hangi telefon alacaktın?
<laughs> Maydanoz Pro.
Zam gelmiş, alamayacağım.
<laughs> Nasıl ya? Bakayım. Telefonum yok ki bakamıyorum. Nasıl?
Ben sana yardımcı olayım. Ee, şöyle beş yüz liraya daha ihtiyacım var.
Ya ben o kadar çalıştım, çabaladım. Bir telefon alamayacak mıyım ya?
Üzülme ya, büyüyünce alırsın sen de.
Öyle mi abla? Geçen ay ders çalışmaya diye Bolu'ya tatile gittiğini anneme söyleyeyim mi?
Anne, e, ben geçen ay ders çalışmaya diye tatile diye Bolu'ya gittim ya. Aslında biz Tuğhan'la beraber Bolu'ya gezmeye gittik.
Ne iyi yapmışsın kızım?
Ha Bolu'yu severiz.
Allah Allah ya, siz de sahilesiniz ya. Kızsanıza ben Bolu'yu ilgili satacaktım ya.
Zaten varımı yoğumu da aldın. İstediğini patlatabilirsin, istediğini söyle.
Baba, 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 babaanne be. Babaanne hadi gör şu torununu be.
Tamam bak seni milyoner yapacağım.
Vallahi mı? Ne oldu? Öleceğim mi? Arsa mı kalacak bize?
Al bu bir milyon. Bu da bir milyon daha iki milyon.
Ya sende niye eski para var ya? Allah Allah, niye eski para biriktiriyorsun sen ya?
Alışkanlık oğlum ne yapayım?
Ya hadi ya, şu, sen üç aylık alıyorsun ya. Üç aylık maaşın çok birikmiştir, biraz ver ya.
Yok.
<laughs> Ya anne, anne, anne hadi sen ver ya. Anne, anne hadi ya, telefon alacağım ya.
Ya sus ya! Telefon telefon yok, unut telefonu.
Ya hayır unutmayacağım, yüzüm yüzüm kuyruğuna geldim ya.
Dur, konuşacağız şimdi kapçal, dur bekle.
Selamünaleyküm yenge.
Metin buraya Metin.
Burada, hayırdır?
Kendisiyle bir yağ alışverişimiz oldu da orada bir sıkıntı çıktı.
Lan sen evdeki yağı da mı sattın?
Sat. Selamun aleyküm usta. Ne oldu? Hayırdır? Ben sana on numara yağ sattım.
Oğlum gerçekten on numara yağ satmışsın. Kullanılmış bu ya.
He tamam, biyodizel işte, on numara yağ onun diğer adı.
Sakala bak, teknik terimi kullanarak kafamızı karıştırmış. Ne edeceğim ben şimdi bunu ya?
Benzine bir daha zam gelecekmiş. Oradaki sıradan birine satarsın bunu.
Yapma ya.
Yapma ya değil, on numara yağ ya. Hadi ya. Ya ticareti de mi biz öğreteceğiz kardeşim yani?
Ya oğlum sen ne oldun ya? Tosuncuk mu oldun sen? Tipin de benziyor zaten.
Tosuncuk çok iyi fikir. Tosuncuk çok iyi fikir. Babaanne, babaanne, babaanne. Senin hani hep bir çiftlik olsun, böyle tavuklarım olsun, yemleyeyim diyordun ya.
Evet.
Artık olabilir.
Nasıl lan, ne olacak gerçekten mi?
Evet, ben telefon alınca sana bir sanal çiftlik kuracağım. Orada yumurtlayacak tavuklar, onları alacaksın, araziler maraziler, hepsi senin olacak.
Nasıl olacak o? Hadi yapalım, nasıl?
beş yüz lira vereceğim bana.
beş yüz lira mı?
He, tamam.
Tamam.
Anne kanma şuna sen ya. Ne kanıyorsun?
Kanayım, kanayım.
Ya kalsın bırak ya, zaten kadıncağızı köye göndermediniz. Bari burada mutlu olsun kadıncağız.
Tamam dur veriyorum, dur. Al beş yüz bin lira. Bunlar böyle en büyüğünden al. Yılmaz Erdoğan'ınkinden olsun çiftliği.
Ya sen niye sürekli eski para biriktiriyorsun ya? Değiştir artık şu sütyenini ya. Allah Allah.
Oğlum.
Ya tamam hadi beş yüz lira var işte ya.
Üf, tamam bakma. Bakma. Asıl gerçek paralarımın nerede olduğunu görme.
Sanki şifre giriyor.
Al. Koklama.
Olsun. Seni alacağım, seni alacağım. Telefon için parayı biriktirdim.
Metin, ne oldu biliyor musun?
<laughs> Biliyorum, telefon alacağım, telefon alacağım.
Bin lira zam geldi, alamayacağım.
Zam mı geldi? Alamayazam! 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 Bırak paramı, alamayazam!
Metin.
Alamayazam!
Lan yine niye böğürüyorsun lan? Niye böğürüyorsun?
Şey baba, telefon almak için para biriktirmiş. Hepimizden para kopardı ama telefona zam geldiği için alamıyor.
Baba alamayazam ya.
Tamam lan bağırma, tamam bağırma. Ne zamandan beri biriktiriyorsun para?
Ya kaç aydır çalışıyorum. Evde kim ne dediyse yaptım ya. Ama sürekli zam geliyor, alamıyorum.
Tamam gel hadi gel. Gel lan gel. O kadar gördüm ben seni. Çalıştın, çabaladın.
Sağ ol.
Ver paraları.
Ha?
Ver paraları ver.
Baba ama...
Ver lan!
Baba ama bunlar benim bebeklerim. Onlara iyi bak, tamam mı?
Tamam.
Para için düştüğü hallere bak. Kime çekti bu ya?
Sen bu modelden mi istiyordun lan?
Oha baba!
Oha baba!
Oha babaları!
Ne oha ya? Adam çalıştı, çabaladı, işte biriktirdi parasını.
Biraz da çaldı çırptı.
Tamam canım, cebimizden ödünç falan aldı. İşte bir şeyler oldu. Tamam e, git ne yapıyorsan yap hadi yürü.
Oley be, oley be!
Lan şu çiftliği şey yapsana bana, kursana çiftliği.
Ya, ya babaanneciğim o çiftlik işi yattı ya.
Nasıl yattı ya?
Vallahi Uruguay'dan bir arkadaş aradı, o çiftlik işi yatmış ya. Hadi görüşürüz.
Lan hadi ama söz verdin Metin.
Ya bu evde benim hiçbir istediğim karşılanmıyor. Üç artı bir ev istedim, ne istedim ki?
Lan kızım üç artı bir evin parasını biliyor musun sen? Allah Allah.
Bir şey diyeceğim, sen nasıl aldın bunu? Çok pahalıdır ya.
E çocuk paraları verdi ya işte.
Tamam da sen nereden buldun bu kadar parayı?
Sosyal medya işi diyelim.
Sosyal medya mı?
He.
Kötü yola mı düştün yoksa sen? Geceleri o yüzden mi öyle şeyler söylüyordun?
Yok kızım, kötü yola falan düşmek yok ya. Yok öyle bir şey.
E, çabuk açıkla bana o zaman, boşarım vallahi seni boşarım bak.
Tamam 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 şu pikeye ver.
Ne pikesi ya?
Pikeye ver. Ver.
Al ne olacak ki pikeyle?
Tamam. Şunu açalım. Tamam aç. Toktik yayını yapıyorum. Geceleri sabahlara kadar toktik yayını yapıyorum. Başlat.
Toktik mi?
Başlat.
Ee,
Allah rızası için asa atın. Vurun asaya. Asayı atın artık bana. Atın asayı bana atın. Ne olur asayı atın bana. Asa atın bana. iki yüz kişi olduk. iki yüz kişi olduk.
Asa geldi.
Asa geldi. Teşekkürler asayı atan kişi.
Twerk istiyorlar.
Seve seve. Asa atın bana.
Lan Allah cezanı vermesin. Ben istesem yapmazsın değil mi? Para için Para için.
Çok para kazanıyoruz ama kızım, çok para kazanıyoruz ya.
Çok güzel hareket diyenler, zil diyenler. Yani bir zil değildi ama final çok iyiydi bu arada ya. Çok iyi twerk yapıyormuşsun, öğrenmiş oldum. Hakikaten asa atın bana, çok final çok iyiydi. İçerisi çok tekrara binmeye başladı. Yani oralarda yapacak bir şey yok. Hani çocuğun ulaşamaması güzeldi ama bir şey daha olsa mıydı diye bekledik. Ama bir şey daha olsa mıydı çok çok güzel olurdu diye oldu.
Biz de çıkınca dedik keşke bir şey daha olsaydı. Olmayınca anladık.
Evet, çok güzel hareketler devam ediyor sevgili izleyenler.
Başlıyor şimdi mutfakta.